44 gündür ailesinin kendisinden haber almaması sonucu Müge Anlı programında döndü Boztepe olayı işlendi. Boztepe'nin oğlunun iddiaları ise Müge Anlı'yı sinirlendirdi. Boztepe'nin oğlu Uğur, köyde annesini rahatsız edenlerin olduğunu iddia etti. Stüdyoya iddiaların odağındaki Mehmet geldi. Boztepe'yi rahatsız eden ve evinin önündeki odunlarını çalan Mehmet Tunç'un yaşlı kadına zarar verdiği iddiası gündemdeydi. Mehmet Tunç stüdyoda döndü Boztepe'nin çocukluk aşkı Mevlüt Eryılmaz ile yasak aşk yaşadığını öne sürdü. Mevlüt Eryılmaz itirafta bulunarak, 118'den telefonunu buldum. 1-2 yıldır görüşüyorduk, sözleri stüdyoda adeta buz etkisi yarattı. Müge Anlı ise öğrendiğim kadarıyla telefonda çok sık görüşüyormuşsunuz dedi. Mehmet Tunç'un eşinin bu ilişkiye göz yumuyordunuz sözleri, döndü Boztepe'nin oğlu Uğur'u çılgına çevirdi. Çıkan iddialara göre döndü teyzeyi Mehmet Tunç zarar verdi.